Herkese merhaba. Bugün size dünya edebiyatının en sade ama en yıkıcı kitaplarından biri olan Fareler ve İnsanları anlatacağım. John Steinbeck'in kaleminden çıkan bu roman yalnızca iki işçinin hikayesi değil, sistemin dışında kalan insanların hayalleriyle hayatın gerçekleri arasında ezilen bireylerin romanı. Bu kitap okunup geçilecek bir roman değil. Çünkü içinde barındırdığı mesajlar her çağda geçerli olacak kadar derin. Yalnızlık, çaresizlik, umut, dostluk, dışlanma, sınıf farkı ve merhamet. Peki bu sade görünümlü hikayenin altında ne kadar çok şey yatıyor? Gelin şimdi hikayeye birlikte adım atalım. Fareler ve İnsanlar 1930'lu yıllarda Amerika'nın büyük buhran döneminde geçiyor. Hikaye George ve Lennie adlı iki gezici tarım işçisinin başından geçenleri anlatıyor. George küçük yapılı, zeki ve ayakta kalmaya çalışan biri. Lennie ise iri cüsseli ama zihinsel olarak engelli bir adam. Lennie yumuşak şeyleri sever. Özellikle küçük hayvanlara dokunmak onun en büyük zevki ve zaafı. Ancak dokunuşları genellikle istemeden zarar verici olur. İkili bir gün kendilerine ait küçük bir çiftlik almanın hayalini kurar. Kendi topraklarında yaşamak, Lennie'nin tavşan besleyebileceği bir bahçe. Bu hayal onlar için yaşamı katlanır kılan yegane şeydir. Yeni iş buldukları çiftlikte ise onları farklı karakterler bekler. Curly adında kavgacı patron oğlu, onun dikkat çekmeye çalışan karısı, yaşlı Candy ve siyahi ahır görevlisi Crooks. Ancak Lennie'nin saflığı onu bu çiftlikte zor bir duruma sürükler. Curly'nin karısıyla yaşanan trajik bir olay sonucu Lennie istemeden de olsa ölümcül bir hata yapar. Hikaye George'un Lennie'ye en son yapacağı iyilikle acı bir sona bağlanır. Peki bu karakterlerin her biri aslında neyin temsili? Gelin şimdi karakterlere daha yakından bakalım. George Milton akıl ve sorumluluğun temsilcisi. Lennie'yi yalnız bırakmıyor çünkü onu kardeşi gibi görüyor. Ama aynı zamanda Lennie onun için büyük bir yük. Hayatını kolaylaştırabilecekken Lennie'ye verdiği söz yüzünden sürekli dert çekiyor. Bu da George'un hem sadık bir dost hem de zaman zaman ikiyüzlü bir pragmatist olduğunu gösteriyor. Lennie Small. Adı Small yani küçük ama kendisi dev. Fiziksel olarak güçlü ama duygusal ve zihinsel olarak çocuk. Lennie'nin karakteri aslında şu soruyu sordurur. Toplum zihinsel engelli bir bireyi ne kadar taşıyabilir? Bir noktadan sonra sistem bu insanları tehlikeli ilan eder ve gözden çıkarır. Curly'nin karısı isimsiz. Çünkü toplumda bir birey olarak değil birinin karısı olarak var. Yalnız, umursanmamış, bastırılmış. Sürekli erkeklerle konuşmaya çalışır. Çünkü bu onun varlık gösterebilmesinin tek yolu. Candy yaşlı bir çiftlik işçisi. Elleri yok. Verimliliğini kaybetmiş. Tıpkı bir zamanlar yanında olan ve sonra acımadan öldürülen köpeği gibi o da artık gereksiz görülüyor. Candy yaşlılığın ve değersizliğin sembolü. Crooks siyahi, engelli, dışlanmış bir karakter. Aynı çiftlikte çalışılmasına rağmen ayrı bir barakada kalıyor. Crooks hem ırkçılığın hem de yalnızlığın vücut bulmuş hali. Her karakter bir temayı temsil ediyor aslında. O zaman şimdi bu temaları derinlemesine bakalım. Bu kitapta yalnız olmayan tek bir karakter bile yok. George, Lennie ile birlikte ama zihinsel olarak yalnız. Crooks izole, Candy yalnız, Curly'nin karısı konuşacak kimse bulamıyor. Yalnızlık burada sadece fiziksel değil, ruhsal bir boşluk. George ve Lennie'nin hayali çiftlik aslında. Gerçek olmak zorunda değil. O bir sığınak, bir umut. Ama tıpkı Crocs'un da dediği gibi herkes bir rüya kurar ama ulaşamaz. Kitapta yasa var ama adalet yok. Çünkü güçlü olan haklı, Curly karısını kontrol edemeyen ama işçileri baskılayan biri. Siyah olmak, yaşlı olmak ya da zihinsel engelli olmak seni sistem dışı yapıyor. Kimse bu insanların insan olduğunu önemsemiyor. Lennie'nin başına gelenler aslında toplumun farklı olanlara karşı gösterdiği tahammülsüzlüğü yansıtıyor. Ve sonunda George'un Lennie'yi öldürmesi hem bir merhamet göstergesi hem de sistemin dayattığı zorunlu bir teslimiyet. Temaların bu kadar yoğun işlendiği bir eserde simgeler de haliyle çok güçlü. Şimdi biraz da simgelerle bakalım. Fareler masumiyetin ve güçsüzlüğün simgesi. Lennie fareleri sever ama istemeden öldürür. Tıpkı toplumun masum bireyleri istemeden yok etmesi gibi. Candy'nin köpeği yaşlanınca gözden çıkarılan sadık dostların sembolü. Candy'nin köpeği öldürülürken kullanılan argümanlar Lennie'ye yapılanı da önceden haber verir. Çiftlik hayali, kaçış, ideal ama ulaşılmaz. Kitaptaki herkes bu hayale tutunuyor ama hiç kimse gerçekte ulaşamıyor. Finaldeki silah. Lennie'nin sonu bir acımasız merhamet örneği. George onu yakalanıp işkence görmesin diye kendi elleriyle öldürüyor. Bir kardeşin kardeşi için yaptığı en büyük fedakarlıklardan belki de biri. Tüm bunlar tek başına yazılmadı. Hikayeyi daha da anlamlı kılan bir şey var. Kitabın tarihsel arka planı. Şimdi biraz da o dönemin Amerika'sına bakalım. Kitap 1929 Amerika ekonomik buhran etkisinde yazıldı. Amerika'da işsizlik tavan yapmıştı. Binlerce insan sadece yiyecek bulmak için eyaletler arası dolaşıyordu. Çiftliklerde mevsimlik işçi olmak hayatta kalmak demekti. Ama bu hayatta hiçbir güvence yoktu. Sosyal devlet anlayışı yok, engelli hakları yok, kadın hakları yok. Yani karakterlerin kaderi aslında dönemin gerçeği. Aslında bu kitabı daha detaylı bir şekilde anlatmak isterdim ama çoğunuzun bu kitabı okuduğunu varsayarak devam ediyorum. Fareler ve İnsanlar çok basit bir dille yazılmış olabilir ama verdiği mesajlar inanılmaz güçlü. Bu roman bir insanın insan olma yükü üzerine yazılmış en acı kitaplardan biri. Hayatta kalmak mı, iyi kalmak mı, sadakat mi, özgürlük mü, merhamet mi, teslimiyet mi? George'un Lennie'yi öldürmesiyle biten bu hikaye aslında şunu fısıldıyor kulağımıza. Bazen sevdiğini korumanın yolu onu terk etmekten geçer. Peki sizce George Lennie'ye karşı doğru olanı mı yaptı? Ya da Lennie yaşasaydı hayatı daha mı kötü olurdu? Yorumlarda tartışalım. Bu kitap size ne düşündürdü? Yazın, konuşalım. Aslında bu kitap üzerine daha fazla konuşmak istiyordum ama video süresini uzun tutmak istemedim. Herkese izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, sağlıklı kalın.